Bir püf noktası, böyle lime'lı ya da limonlu içecekler yapacaksanız kabuğuyla beraber başlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bir 40 saniye sonra onu süzmek. Süzdüğünüz zaman kabukları içeceği acılaştırmaya fırsat vermeden kabuklarını ayırmış oluyorsunuz. Şimdi üzerine 1 litre su. Acılaşmasına izin vermeden makineyi durdurup süzeceğiz. Artık süzebiliriz. Şimdi bu sayede o lime'ın hem suyunu zaten aldık, kabuğunun da o güzel tatlı lezzetini aldık. Fakat acılaşmasına izin vermeden durdurmuş olduk.